İş ilanları seni işe sokmuyor. <laughs> Ciddiyim. O ilanları zaten herkes görüyor. Herkes aynı anda başvuruyor. Yani o ilanı gördüğün an aslında çoktan geç kaldın. Ben İbrahim, uzun yıllardır oyun, animasyon ve film sektörlerinde çalışan biriyim. Ve şunu açıkça söyleyebilirim ki bir stüdyo bir iş pozisyonu paylaşana kadar zaten içeriden birilerini denemiş oluyor. Çünkü kimse yüzlerce başvuru arasında boğulmak istemiyor. Emin ol, Dreamgames gibi, TaleWorlds gibi şirketler ilan açtığı anda binlerce başvuru geliyor oraya. Yani sorun işlerin az olmasında değil. Sorun herkesin aynı anda aynı kapıya koşması. Gerçek çözüm ne biliyor musun? Kendini o kapı açılmadan önce gösterebilmek. Dümdüz şirketlere mail at. Ama elbette rastgele değil. Portfolyon stüdyonun yaptığı işle örtüşmeli. İnsanlarla tanış. Hemen beni işe al deme. Önce arkadaş ol ve sana feedback veren birine bir ay sonra gelişimini göster. Bunu kimsenin yaptığını görmedim. Ve bunlar senin kontrolünde. Uzun vadede bu emek seni kalabalığın içinden çekip çıkarabiliyor. Bu videoyu beğen ve paylaş. Çünkü bunu duyması gereken çok fazla artist adayı var. Buna devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.